Emniyet kararnamesinden sonra valilik kararnamesi gelenek olduğu üzere resmi gazetede gece yarısı yayımlandı. Polislerden sonra valilerin bir kısmı da kızağa çekildi. Bu değişiklikler Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'ndaki izlerinin silinmesi olarak değerlendirilebilir. Bu doğrudur. Ancak buradan bir başarı ya da Türkiye'nin temizlenme öyküsü çıkar mı? Buna bakmak lazım. Gidenin yerine ne konuyor? Temizlik mi yapılıyor yoksa kirin üstü balçıkla sıvanıp kapatılmaya mı çalışıyor? Cevap bulmak için emniyet ve valilikteki birer değişikliğe birlikte bakalım. Ex-Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz sadece Süleyman Soylu'ya değil, onun yakın akrabalarına da yakındı. Sadık Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bakandan fazla vakit geçirmesiyle ünlüydü. Servet Yılmaz'ın has arkadaşıydı. Ankara Jokey Kulübü'nde parsel işleri konuşup İncek'teki köşkte mangal sefası yapıyorlardı. Eski Ankara Müdürü telefon kaydı silmekten dosya kapatmaya, teşkilatta tecavüzü saklamaktan taşeron sokak çeteleriyle iş tutmaya, mala mülke çökme hesabı yapmaya pek çok konuda da mahirdi. Şimdi Servet Yılmaz'ı Soylu'nun hatıralar ormanına gömüp yerine pek makbul emniyetçi Engin Dinç'i getirdiler. Yeni müdür Konya'dan atandı. Aslında pek çok sıkıntılı dosya ve olaydan bilinen bir kişi. 19 Ocak 2007'deki Hrant Dink cinayeti öncesinde Trabzon Emniyet İstihbarat Şube Müdürü olarak görev yapmıştı. Cinayet hazırlıklarını Trabzon ve İstanbul valilikleriyle MİT'e haber vermemekle suçlandı. Emniyetin imha edilen suç raporlarında değişiklik yaptığı ve öldürülecek ifadesini ses getirecek eylem olarak değiştirdiği iddia edildi. Davanın ana hükümlerinden Erhan Tunceli de aynı dönemde emniyet muhbiri yapmıştı. Dink davası duruşmasında siz Hrant Dink'i korumak için her şeyi yaptınız mı sorusuna biz İstihbarat Daire Başkanlığı'nı bilgilendiririz. Onlar ilgili makama aktarır. Tedbir alma yetkimiz yok yanıtını vermişti. Dava sanığıydı. İki suçtan yargılandı. İhmali davranışla kasten öldürmek. Bundan beraat etti. Görevi ihmal ve görevi kötüye kullanma suçlamasında ise zaman aşımından kurtuldu. Yine onun döneminde McDonald's bombalanması, Rahip Santoro'nun öldürülmesi, tutuklu ve hükümlü aileleriyle Dayanışma Derneği üyelerine linç girişimi olayları da yaşanmıştı. Ama bu başarıları takdir görmüş olacak ki 2013'te Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'na getirildi. Başarılarının bu görevde sürmesi de tesadüf değildi. Ne oldu biliyor musunuz? 103 kişinin öldüğü Ankara katliamı öncesi 10 ayda gelen 62 istihbarata rağmen önlem alınmadı.
Engin Dinç Ankara'da bir saldırı olabileceğine yönelik son istihbarat notunda sümen altı etmekle suçlandı. Aslında saldırıdan 2 gün önce gelen istihbarat notunu terörle mücadele dairesine göndermişti. Ama saldırı günü ve üstelik intihar eyleminin yapılmasından 2 saat sonra. Ankara'dan önceki son görev yeri Konya'da da bir başarı madalyası vardı. Meram'da Kürt Dedeoğulları ailesinden 7 kişinin öldürüldüğü ırkçı saiklerle yapılan katliamda emniyet aileyi korumamakla suçlanmıştı. Emniyette Sıba'nın atama olur da valilikte olmaz mı? Binlerce kişinin yaşamını yitirdiği Maraş merkezli depremden sonra en çok eleştirilen kurumlardan olan AFAD'ın başkanı Yunus Sezer bu görevden Edirne Valiliğine atandı. İdare ya da güvenlik bürokrasisinde yapılan değişiklikler bir anlam taşır mı? İşte soru bu. Cevap çok sıradan ve basit. Taşımaz. Çünkü Türkiye'de her şeyin değişmesi bir şeyin değişmesine bağlı. Siz bakmayın çetelere ya da selefi teröristlere yapılan göz boyama operasyonlarına, ülkenin bu değişikliklerle makul bir yaşam seviyesine dönmesi mümkün değil. Artan şiddet olayları, silahlı saldırılar, suç, uyuşturucu trafiği ve çeteleşme tam gaz sürüyor. Geri dönüşü çok zor bir nokta bu. Neden mi? Birkaç gün önce yaşanan akıl almaz bir olay fikir veriyor. Antep istihbaratı bir araçta uyuşturucu taşındığına yönelik bilgi aldı. Aracı bir denetim noktasında durdurmak istedi. Ancak araçtakiler polisin dur ihtarına uymadı. Bu arada kaçarlarken iki çantayı yol kenarına attılar. Çantaları alan ekipler kaçan aracı da kısa sürede durdurmayı başardılar. Çantaların içinden 20 paket halinde 19 kilo 650 gram uyuşturucu çıktı. Sıradan bir olay gibiydi ancak araca, araçtakilere ve araçtan atılan mala bakınca durum farklılaştı. Plakası itibariyle aracın İstanbul'dan geldiği anlaşılıyordu. İçindeki iki kişiden biri komiser, diğeri polisti. Diyarbakır'da görev yapıyorlardı. Uyuşturucu ise özel üretimdi. İstanbul'dan Diyarbakır'a uzanan üniformalı çete araçla Skunk adlı uyuşturucuyu taşıyordu. Skunk 3 senelik bir moda. İngilizcesi kokarca. Esrardan daha kötü koktuğu için böyle deniyor. Bonzai'nin yerini aldı. Onun kötü şöhretini örtmek için piyasaya sürülen bir uyuşturucu. Skunk genetiğiyle oynanmış bir uyuşturucu, hibrit tohumdan üretiliyor. Amaç %2-3 olan kenevirin uyuşturucu etken maddesini arttırıp %20 seviyesine yükseltmek. Jackharer, Northern Lights, Easy Girl adlarını alan çeşitleri bulunuyor. Halüsinasyon gördüren bir madde.
Soylu etkisi silinir ama kafa değişmezse Türkiye değişmez. Adam sokmak yerine sistem değişikliği şart. Büyük bir ekonomik kriz var. Suç gelenek olmuş. Kolları bürokrasiye uzanıyor. Hukuk yok. Her köşe başında çeteleşme sürüyor. Kısaca artık suçun basit bir anatomisi var. <laughs> Günümüz Türkiye'sinde işsiz bir genci çetelere kazandırır. 20 bin lira bir maske, çalıntı bir motosiklet ve 2 gram menfetamin ya da skankla cinayete yönlendirebilirsiniz. Soyluları değil, kafayı değiştirmek ve gerçekçi olmak lazım. Çünkü Türkiye'de her şeyin değişmesi bir şeyin değişmesine bağlı. Esas olan sistem değişikliği. Bu yüzden halının altı değil, yüksekteki saray koltuğuna bakacaksınız.